Merhaba. Videomuza bu güzel manzara eşliğinde başlayıp hep beraber içimizin açılmasını istedim. Özellikle günün bu saatlerinde güneşin açısı itibariyle hani deriz ya yeşilin her tonu diye, gerçekten buradaki ağaçlarda görmek mümkün. Ama bahsedeceğim konu manzarayla alakalı değil. Pek çoğumuzun, eskiden beri takip eden pek çoğumuzun bildiği üzere zaman zaman videolarda arazi seçimi konusunda belki de en önemli kriterin komşu olduğunu söylüyorum. Anlaşamayacağınız bir komşu size gerçekten belki dünya kadar masraf yapıp, dünya kadar umut kurup geldiğiniz araziyi zehir edebilir. Evinizi, barkınızı değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Ben değiştirdim. Tecrübeyle sabit. Başımı iş almayayım diye iki defa köy değiştirdim arkadaşlar. Maalesef anlaşamayacağınız insanlar her yerde karşınıza çıkabiliyor. O yüzden mesela şu anda köy merkezine yaklaşık 1 kilometre mesafedeyim. Birebir yanımda komşum yok ama köydeki herkese selam sabahım vardır. Dolayısıyla bence en iyi ilişki bu. En iyi komşu her zaman ağaçlardır. Burada olduğu gibi söylüyorum. Şimdi arkadaşlar, böbrek nakli ameliyatından dolayı hala istirahat sürecindeyim ve fazla efor sarf edecek işlerle ilgilenmemem gerekiyor. Ama bununla birlikte hem arazide yapılması gereken şeyler var, hem işimle alakalı yapılması gereken şeyler var. Bakın burada tespit ettiğim, not aldığım, sahipleriyle görüşüp kaporasını gönderdiğim araziler var. Satın almak için, daha sonra satmak için, bazılarını doğrudan doğruya, bazılarının üstüne ev yapıp da satmak için. Bunların videolarının çekilmesi gerekiyor. Bunların gidip görülmesi gerekiyor. Bunlarla ilgili resmi işlemlerin takip edilmesi gerekiyor. Sağ olsun pek çoğunuzun bildiği İngiltere'de yaşayan abim gerektiği şekilde elinden geldiğince ilgileniyor ama o da her zaman burada değil. Dolayısıyla bundan sonra önümüzdeki günlerde sizlere tanıştıracağım. İki arkadaşımız, daha önce benim yanımda çalışan iki arkadaşımız buraya gelecekler. Bu köye yerleşecekler. Kısa bir süre için abimin evinde misafir olacaklar. Ardından kendilerine bu köyde uygun bir yer yapacağız. Uygun bir ev yapacağız. Umarım ki bundan sonra birlikte çalışacağız. Özellikle gayrimenkul işlerinde, tadilat işlerinde bana yardımcı olacaklar. Önümüzdeki günlerde sizlerle tanıştıracağım. Bu vesileyle hayvanlarımızı da buraya getirmek daha kısa süre alacaktır. Benim birebir temasım olmadan onlar yemleriyle, sularıyla, her şeyle ilgilenecekler ancak. Onlar gelene kadar arkadaşlar burada temel bazı ihtiyaçlar konusunda yardım ihtiyacım oluyor. Özellikle sağ olsun yine pek çoğunuzun bildiği üzere ustamız her konuda zaten yardımcı oluyor. Şimdi burada ısınma klimayla sağlanabiliyor. Zaten iç dış betopan, içeride 8 santimlik taş yünü, dışarıda taş kaplama, gerçekten iyi bir yalıtım var. Klimayı birkaç saat çalıştırdığınızda o sıcaklık korunuyor ama hepinizin takdir edeceği üzere soba keyfi başka bir şey. Şimdi arkadaşlar dün aklıma geldi. Arka tarafta bolca odun var ama onların kırılması lazım. Şu an ben onları kırmak için efor sarf edemem. Bahsettiğim iki arkadaşımız da yarın burada olacaklar. Dolayısıyla ya odun ihtiyacım var, ustayı arayayım dedim. Ama ustayı başka bir şey için aradığımda köy dışında olduğunu öğrendim. Şimdi ya odun lazım dediğim zaman adam biliyorum kırmayacak, işini gücünü bırakıp gelecek. Öyle bir şey de ben istemem.
Dolayısıyla ya önemli değil, birkaç gün sonra hallederim demiştim. Demiştim ve dün saat belki 3 belki 3.30 civarında benzin istasyonundan yakıt alırken arkadaşlar, bu arada maşallah köyümüzde 3 tane benzin istasyonu birden var. Benzin istasyonunda yakıt alırken tam olarak 5 yıldır görmediğim, burada bakın adını bilmiyorum. Samimi söylüyorum, adını bilmiyorum. Video izliyorsa lütfen küsmesin bana ama bir insanla samimi olmanız için, güler yüz göstermeniz için, yardımcı olmanız için adını bilmeye gerek yok. Burada adını bilmeseniz de herkes birbirine selam veriyor. Herkes birbirine güler yüz gösteriyor. İşte öyle abilerimizden bir tanesi geçmiş olsun diledi. Öyle ayaküstü kelime sohbet ettik. Yavaş hareket ettiğimi görünce onun nedenini sordu. Böbrek nakli olduğumu söyledim. Tabii doğal olarak hemen komşuluk gereği bir ihtiyacım olup olmadığını sordu. Öyle sohbet sırasında bakın tamamen yani böyle doğaçlama şekilde ya dedim çok sağ ol, her şey dedim dört dörtlük, herhangi bir sıkıntı yok. Zaten dedim 2 tane arkadaşım gelecek. Bundan sonra her zaman yanında olacaklar, yardımcı olacaklar bana diye. Odun dedim sadece lazımdı. O dedim usta köyde değilmiş. Sağ olsun dedim yarın öbür gün gelir dedim, halleder dedim o işi. Bakın sohbetimiz bundan ibaret. Başka hiçbir şey yok. Eve geldim. Akşam saat 7-7.30 yani kendisiyle görüştükten en fazla olsun 3,5-4 saat sonra en fazla. Tam böyle karanlık çökmüştü. Baktım bahçe kapısının oradan korna sesi geliyor. Gittim. Bu abimiz traktör. Traktörün arkasında sepet dediğimiz küçük romork. Sepetin içi odun dolu. Abi hayırdır? Ya odun dedi ya, ben odun getirdim sana dedi. Şimdi dedi lazım olur. Usta geldiğinde ayrıyeten getirir. Ya gerek yok diyorum zaten diyorum bak adam halleder yarın. Ya olsun dedi, getirdim dedi, ben ne olacak? Ya adam geldi. <laughs> Şimdi oraya kadar yürümeyeyim. Traktör izleri de oradadır arkadaşlar. Geri geri geldi tekrar sağ olsun. Kapının önüne kadar bunları dizdi. Bakın oradaki çuvalda kozalaklar var. Kozalağın yanında kuru odunlar var. Buradaki odunlar bir tık daha nemliymiş. Bunları dedi sobanın yanında rahat bir şekilde kurur. Yerde de ayakkabının altında da orada çıralar var arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Poşette de yeni böyle hala taze görünen kozalaklar var. Adam getirdi sağ olsun bunları tek tek dizdi. Eline koluna sağlık. Bakın işte komşuluk böyle bir şey. Ben her zaman söylüyorum, eğri eğri doğruya doğru söyle demek lazım. Nasıl ki komşularımızla yaşadığımız problemlerden bahsediyorsak iyiliklerinden de bahsediyoruz. Problem yaşadığım köyde aynı zamanda gelip bahçemizi yapan, her konuda destek olan Mustafa amcamızdan defalarca bahsetmişimdir. Aynı şekilde burada çok şükür komşularla alakalı hiçbir zaman sorun yaşamadım. Ama dünkü abimizin yaptığı gerçekten alkışa değerdi. Aynı zamanda şuraya fotoğrafını eklemeye çalışacağım. Kendisi gittikten sonra şu ayakkabının üstünde bir poşet fark ettim. Poşetin ne olduğunu açtığım zaman gördüm. Bende telefon numarası yok. İnanın evini bile bilmiyorum. Biraz sonra bakkala geçeceğim. Bakkaldan öğrenirim ayrıyeten teşekkür etmek için. Çünkü geldiği zaman görmemiştim ben onu. Poşetin içinde de fotoğrafta gördüğünüz yumurtalar vardı arkadaşlar. <laughs> Yani adam sağ olsun düşünmüş. Hem yumurtaları getirmiş hem odunları elleriyle dizdi. Müsaade bile etmedi yardım etmeme. Kozalağına, çırasına kadar düşünmüş. Geldi arka ve bu kadar değil odunlar. Odunun yarısı da içeride şu anda. Sobanın yanına dizdim rahat olsun diye. İşte böyle insanlar var. O yüzden her zaman söylüyorum. Ev seçimi konusunda mutlaka ve mutlaka komşu kriterini göz ardı etmeyin. Bakın zor bir şey değil. Ben tam 2 yıl arazi aradım. Tam 2 yıl arazi aradım arkadaşlar. Kriterlerim vardı. Her zaman söylüyorum. Birincisi sağımda solumda komşu olmayacaktı.
İkincisi mutlaka ormana komşu olacaktı. Yeşillik olacaktı. Yani düz arazi asla istemezdim. Aynı zamanda mümkünse sulak bir yer olacaktı. Mümkünse değil, kesinlikle internetin çekmesi gerekiyordu. Dünkü videoda da bahsettiğim GSM operatörlerinin iyi çekmesi gerekiyordu. Bunlar benim kriterimdi. Yani çok şükür gönlümüze göre bir şey oldu. O yüzden siz de kesinlikle bir arazi buldum, burayı mutlaka almam gerekiyor diye düşünmeyin. Her zaman en iyisi vardır. Önümüzdeki günlerde ben kendi açımdan uygun olduğunu gördüğüm, aldığım arazileri zaten burada tanıtımlarını yapacağım. Zaman zaman da zaten yapıyoruz. Dediğim gibi bunların bir kısmını projelendirip üstüne ev yapıp satmak istiyorum. Bir kısmını da oradan doğruya satmak istiyorum. Ama her halükarda hepsi bütün prosedürlere uygun olacaktır. Az önce bahsettiğim kriterlere uygun olacaktır. Bu taraflarda çok satılık ev var. Çok satılık arazi var. İlanlarda bulamazsınız bunları. Burada yaşadığım için, birebir muhatap olduğum için biliyorum. Fiyatları da son derece uygun Muğla'nın diğer bölgelerine göre. Kendi adıma söylüyorum. İstiyorum ki kafa dengi, doğayı seven, hayvanları seven, düşüncelerimizin ortak olduğu insanlar gelsin. Hep birlikte komşuluk yapalım. Yani bugün köy nüfusu 20 yıl öncesine göre yarı yarıdan daha düşük. Bundan belki 5 yıl sonra bir yarı yarıya daha düşecek. Dolayısıyla bu tarafa bildiğimiz, tanıdığımız insanların gelmesi, düşüncelerimizin ortak olduğu insanların gelmesi, kendi adıma söylüyorum, beni mutlu eder. Birlikte ortaklaşa, yardımlaşarak, paylaşarak hayatımızı sürer gideriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Köyümüzün geneli zaten bu şekilde yeşillik. Sadece bizim köyümüz değil, sadece bizim köyümüz özelinde söylemiyorum. Konum soran arkadaşlar oluyor. Konum olarak şunu söyleyeyim ben size. Muğla'nın arkadaşlar Denizli tarafı, Yaraş köyünden sonra buraya kadar genelde aynı yapıdaki insanlar. Arazi yapısı da aynı. Dünya görüşü, hayat görüşü, komşuluk bakış açıları genelde aynı insanlar. Bu yol üstünde pek çok köy var. O köydeki arazilere de bakabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. Pişman olmazsınız. Bunu size net olarak söyleyeyim. Bu taraflara yerleşmek isteyen arkadaşları da her zaman beklerim. Her zaman misafir edebilirim. Bunu da sizlere söylemiş olayım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Ben komşumuzun yaptığı bu güzel davranışı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım ki örnekleri de zaman içerisinde çoğalacaktır. Görüşmek üzere.